Merhaba, iyi günler. Bugün e, cevaplaması zor fakat önemli bir sorudan bahsedeceğim. Dünya medeniyeti ne safhada, Batı ile Doğu arasındaki mücadele ne şekilde cereyan ediyor ve Batı medeniyetinin Doğu medeniyetinin sonu ne olacak? Bu zor bir soru, kabul ediyorum ama bunun tarihçilik açısından ve günümüzdeki dünyayı değerlendirmek açısından büyük önem taşıdığı gerçek ve medeniyetleri e, tetkik etmek lazım. Öncelikle şunu söylemek lazım. İçinde yaşadığımız iki bin yirmi beş yılı itibariyle Batı medeniyeti hala e, önde olan medeniyet. Yani dünya sisteminin, dünyadaki kurumların, e, medeniyetler arasındaki ilişkilerin genelinde daha ağırlıklı yere sahip olan medeniyet ve Doğu'ya üstünlük sağlamış durumda. Fakat Batı için ciddi tehlike çanları çalıyor. E, Batı medeniyeti geriliyor ve Doğu medeniyeti farklı unsurlarıyla beraber yükseliyor. Yani Batı hala önde fakat Doğu medeniyeti aradaki farkı yavaş ama istikrarlı şekilde, belki de hızlı bile denilebilir ama e, medeniyetler arası değişimler böyle bir günde, iki günde, bir yılda, iki yılda, hatta on yılda, yirmi yılda olmaz. elli yılda, yüz yıldaki büyük dönüşüm çarklarıyla oluşur. O çarklar dönmeye başladı. Epey bir süredir dönüyor ve Batı medeniyeti e, bu değişime engel olamıyor. Şöyle örnek vereyim. bin dokuz yüz doksan yılında Batı medeniyetinin crescendosu diyeyim, yani artık zirve noktası, en yukarıdaki olduğu noktada, ondan sonra zenitinde, çünkü Sovyetler Birliği mağlup edilmiş doksan doksan bir vesaire ve e, Batı merkezli bir dünya var. Dünya sistematiği tamamen Batı merkezli bir e, dünya. G yedi ülkeleri e, dünya ekonomisinin yüzde altmış altısına hakimdiler. Bu muazzam bir rakam. Yani yedi devlet, Amerika, Kanada, Japonya, İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, bu, bu devletler dünya ekonomisinin yüzde altmış altısına sahipti. Bugün bu oran yüzde kırk dörde indi. Ve önümüzdeki yirmi yıllık e, projeksiyonlarda bu oranın yüzde otuzla otuz beş arasındaki seviyelere inmesi bekleniyor. Yani otuz üç otuz dört, yaklaşık yirmi yılda yüzde on gibi bir kayıp olması çok muhtemel. Çünkü Batı yavaş büyüyor. Nüfus artışı da düşük tabii. Yani Amerika Birleşik Devletleri dışında hemen hemen bütün Batı toplumlarında nüfus durmuş durumda. Çok ciddi durmuş durumda. Doğuda nüfus artışı var. Nüfus ekonomik kalkınmayı tetikleyen bir şeydir. Evet, kontrolü zordur. Doyurmak, toplumu idare etmek açısından zorluğu vardır. Fakat kalkınmayı, büyümeyi geliştiren şey de nüfusun artışıdır. Batı'nın böyle bir e, resesyonda olduğu, nüfus resesyonunda olduğu ve büyüyemediği çok açık. Bunu Doğu yapıyor, Doğu medeniyeti yapıyor. Hindistan'da da, e, İslam dünyasında da nüfusu dursa da büyüklük açısından Çin'de de, Çin'de mesela nüfus problemine girdi. E, genel itibariyle bir yükseliş var ve dünyanın ekonomik gücü doğuya doğru kalk, e, kayıyor. Bu aslında bize e, Francis Fukuyama ile Samuel Huntington'ın doksanların başındaki iki filozofun haklılık oranlarını ortaya koyuyor. E, Francis Fukuyama e, Tarihin Sonu ve Son İnsan kitabında Batı medeniyetinin e, nihai ve son medeniyet olduğu, e, bütün medeniyetlere galip geldiğini, dünya medeniyetinin merkezine oturduğunu ve bu saatten sonra, yani bin dokuz yüz doksandan itibaren bahsediyorum, bunun çok değişmeyeceğini söylüyordu. O yüzden tarihin sonu diyordu. E, Fukuyama'nın dediği artık dünyada pek kabul görmüyor. Yani e, tezini çok savunan yok. E, tarihin sonu gelmedi. Zaten tarih öyle kolay kolay bitecek bir şey değil. Bir mücadeledir. Yani e, o mücadele çok kolay bitmez. Futbol örneğiyle verirsek Galatasaray-Fener rekabetinin, Galatasaray-Beşiktaş, Fenerbahçe-Beşiktaş rekabetlerinin öyle takımların iyi dönemiyle bitmesi gibi bir şey diye düşünün. Öyle olmuyor. Diğer takım mutlaka yükselişe gelir ve dengeler. Konumuza geri dönersek insanlık tarihi de bir mücadele tarihi. Farklı devletlerin, farklı kültürlerin ve farklı medeniyetlerin, büyük resimde büyük e, medeniyetlerin e, mücadelesi tarihi ve etkileşim tarihi tabii. O mücadele içerisinde tarih bitmedi ve Samuel Huntington'ın, yani e, meşhur Medeniyetler Çatışması kitabı yazarı Huntington'ın tezi daha kabul gördü. Evet, Huntington'ın tezi rahatsız edici, kavgayı, gürültüyü teşvik ediyor gibi görünüyor. İnsanları huzursuzlaştıran bir tez. Ama Fukuyama'nın tezine göre çok daha doğru olduğu ortaya çıktı ve medeniyetler mücadelesi devam ediyor. Fakat Huntington'ın tezinde de tabii uymayan yerler oldu. O Doğu medeniyetiyle ilgili tahminleri ya da Batı ile ilgili tahminlerinin bir kısmı tutmadı ama Fukuyama'ya göre çok daha tuttu. Ve burada bir mücadele alanı var. Bu alan genişleyecek. Tabii yetmesek de değil. Yani Batı'nın kendisi de değişti. Şunu söylemek lazım. Eskiden Hristiyanlık, işte Roma mirası ve aydınlanma merkezli, bu üç ayağa oturtabilirsiniz. Greco-Roman gelenek, Hristiyan gelenek ve aydınlanma geleneğin bir tür sentezi olan Batı medeniyetinin yapısı değişti. Daha çok kültürlü bir yapıya dönüştü. Yani Batı'nın içerisinde de artık bir Doğu var. Yani şunu söylemek lazım. Doğu, Batı metropolleri artık kozmopolit ve içinde doğudan bir şeyler taşıyor. Batı'nın kendisine kadar Batı, o çok tartışılır bir şey. Ama e, bu haliyle bile Batı olarak kabul edersek bile, yani hala o geleneği devam ettirdiğini, çekirdeği esas alırsak bile Doğu medeniyetini ile e, medeniyetine olan üstünlüğünü gün geçerken kaybediyor.
Bu da doğal bir şey. Çünkü hiçbir medeniyet ila nihaye tarihin üst zirvesinde kalmaz. Bu bir tahterevalli meselesidir. Açık konuşmak lazım. Tahterevalli de bazen bir taraf üstte kalır, bir taraf altta kalır. Bu doğaldır. İnsanlık tarihi böyle olmuştur. Bazen dengede gider. Şu anda mesela tahterevallinin üstünde Batı medeniyeti var ama yavaş yavaş alçalıyor. Hatta hızlı hızlı alçalıyor diyeyim. Öbür tarafta da gitgide e, yükselen, ağırlığı yükselen Doğu medeniyeti var. Bu e, önümüzdeki elli yılda daha belirleyici olacak. Burada söylediğim şeyler yarın öbür gün Batı çökecek, bitecek, işte Batı'nın sonu geldi gibi laflar değil. Bunlar öyle bir dakikalık, iki dakikalık, bir senelik, iki senelik, on senelik işler değil. elli senelik, yüz senelik işlerden bahsediyorum. Ama insanlığın tarihi böyle. Yani aslına bakarsanız doksanda da olmadı bu. bin dokuz yüz elli altmışlardan itibaren Doğu çok yavaş şekilde de olsa dünya üzerindeki ekonomik ağırlığını arttırmaya başladı. Yani Batı medeniyetinin altın dönemi tarihçiler tarafından bin dokuz yüz doksanda Sovyetlerin çökmesiyle tamamen Batı'nın, yani Batı Avrupa ve Amerika'nın üstünlüğü diye kabul ediliyor ama bana sorsanız Batı medeniyetinin altın çağı on dokuzuncu yüzyılda Viktoryan dönem filandı. Yani hem yükseliyordu hem önünde duracak güç kalmıyordu. Yani böyle bir tarafı vardı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok yavaş da olsa ekonomik güç, hatta siyasi güç çok yavaş da olsa doğuya doğru kaymaya başladı ve bugün bugüne göre çok daha geri olan Doğu medeniyeti bugün bir ağırlık merkezine sahip oldu. Bunun böyle bir etkisi var. Tahterevalliyi açarsak insanlık tarihinde bu tahterevallinin nasıl işlediğinden de bahsetmek lazım. Roma e, Batı'nın kalbi olan, kökeni olan medeniyet. Fakat hepimiz Roma tasvirli, Roma merkezli dünyaya bakıyoruz. Bu Türkiye için normal bir şey. Çünkü Türkiye Roma coğrafyasının temel unsurlarından biri. Yani Nova Roma, Seconda Roma dediğimiz Roma'nın ikinci başkenti İstanbul. İçinde yaşadığımız şehir. Benim içinde yaşadığım şehir. Hatta ben bir Fatihli olarak göbeğinden Seconda Roma'da, yani Yeni Roma'da yaşıyorum. O denilebilir. Ee, o yüzden biz Çin medeniyetine uzağız. Evet, Hunlar ve Göktürkler Çin'le mücadele etmiştir. Ama tarih kaynakları açısından az olduğu ve coğrafyası şu an bize uzak olduğu için o dönemi pek bilmiyoruz ama milattan sonra yüz ile iki yüz arasındaki Roma'yı düşünün. Altı, işte o beş büyük imparatorun altın çağı dediğimiz Roma'yı düşünün. Ee, aynı dönemdeki Çin'i düşünün. Aslında o dönemdeki Çin Roma'dan geri bir medeniyet değil. Yani Roma altmış milyon civarında nüfusa sahip altın dönemde, yani insan nüfusu bakımından e, ve önemli bir coğrafya hakim. Aynı büyüklükteki bir coğrafyaya Çin hakim. Yani Roma'nın sınırları o kadar da büyük değildir. Çünkü Çin'in toprağını düşündüğünüz zaman, evet Roma'nınki çok stratejik yerler. Akdeniz çanağı ve e, Al- Almanya'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya uzanan bir coğrafyadan bahsediyoruz ama e, sınır olarak, toprak büyük, büyüklüğü olarak öyle Çin'den çok daha büyük bir yer değil. Ama burada daha önemli bir şey var. Roma mesela mühendislikte önde, fakat Çin de üretimde önde. O kadar önde ki e, antik çağda dahi İpek yolu var ve Romalılar Uzak Doğu'ya, Çin bölgesine Serdika, İpek ülkesi diyorlar. Olayın böyle bir tarafı var yani. E, Çin o dönemki teknoloji açısından Roma'dan geri bir ülke değil. Farklı bir alanda işliyor üretim teknolojisi ama Roma'dan medeni anlamda geri bir bölge değil. Kendine göre bir geleneği var. Roma çöktükten sonra Bizans döneminde, Justinian döneminde e, şeyin gücü var. Batı medeniyetinin bir gücü var. Ondan sonra her ne kadar kavimler geçidiyle de uğraşsa. Fakat altı yüzlerden itibaren, yani İslamiyet'in doğuşuyla beraber dünyanın medeniyet merkezi doğuya kayıyor. Yani İslam çok önde bir e, medeniyet havzası oluşturuyor. Çin'in zaten var, Hindistan'ın zaten var ve bin iki yüzlere kadar o medeniyet dengesi Doğu dünyasında. Yani başta İslam olmak üzere Doğu dünyasının unsurlarında, orada Moğol istilası şeyi engelliyor. Ee, İslam dünyasının e, yükselişini ve devamlılığını engelliyor. Psikolojik olarak e, içe kapanma, e, izole olma e, ve e, şeyde resesyona uğramasında Moğol istilasının İslam dünyasına çok büyük zararı vardır. Yani İslam dünyasını e, içe kapatan olaylardan biri, belki de birincisi Moğol istilasıdır. Ve o tarihten sonra Doğu'nun zayıflamasıyla beraber Batı yükselişe geçti. bin beş yüzlere gelindiğinde, yani Rönesans çağına gelindiğinde e, ta ki bugünlere kadar Batı medeniyeti merkezli bir dünya yaşadık. Yani dünyanın iktisadi sosyal ağırlığı Batı'ya geldi ve Batı Amerika'yı keşfetti, Uzak Doğu'ya hakim oldu, oralarda sömürgeler kurdu, Afrika'ya hakim oldu, Avrupa'da, Afrika'da sömürgeler ve koloniler kurdu. Bütün dünya ağırlığı Batı merkezli hale geldi. Burada Osmanlı'ya bir parantez açmak lazım. Osmanlı tek başına Doğu medeniyetinin temsilcisi olan bir ülke olarak Batı'nın gelişimini durdurmadı. Fakat Batı'nın çok çekirdek İslam coğrafyasını yok etmesini, Doğu'ya daha agresif saldırmasına engel oldu. Yani e, Osmanlı'nın yaptığı oradaki Doğu medeniyetine en büyük katkı Doğu medeniyetini kalkındırması değildir. Doğu medeniyetinin düşüşteyken, zor andayken koruyuculuğunu üstlenmesidir. Yani böyle bir tarafı vardır. Çünkü e, Avrupa'ya da geçerek, yani Viyana önlerine kadar gelerek Avrupa'yı bir şekilde e, şey yapmıştır. Doğuya saldırmak yerine, yani Doğu'nun çekirdek topraklarını saldırmak yerine önce kendini korumak, daha sonra da Avrupa'nın topraklarını, yani Osmanlı'dan Rumeli'yi geri almakla uğraşarak Doğu medeniyetine çok ciddi zaman kazandırmıştır. O yüzden Osmanlı Devleti'nin asıl rolü, yani insanlık tarihindeki asıl rolü Doğu medeniyetini zirveye ulaştırması değildir. Doğu medeniyetini zor dönemde koruyuculuğu üstlenmesidir. Bu çok değerli bir şeydir insanlık tarihinde, Türk tarihinde ve İslam tarihinde genel olarak düşündüğünüzde. Osmanlı çöktükten sonra zaten e, Doğu medeniyeti e, tamamen, neredeyse tamamen Türkiye, İran gibi birkaç ülke dışında e, sömürgeleşmiştir. Yani böyle bir riski olmuştur. Fakat Batı'nın en güçlü olduğu dönem değil, düşmeye başladığı dönemde e, bu süreç başladığında e, dekolonizasyon, yani sömürgelerin bağımsızlaşması ve e, Batı'nın gücünün çekilmesi daha hızlı olmuştur. Yani Batı'nın en kuvvetli olduğu dönem değil, Batı'nın çok yavaş da olsa düşüşe geçtiği dönemde e, Doğu medeniyetinin en güçlü devletlerinin çökmesi Doğu medeniyetine e, mücadele azmi ve nefes kazandırmıştır. Osmanlı'nın böyle bir tarafı vardır. Günümüze geri dönersek e, önümüzdeki yüz yılda bu denge e, Doğu'nun lehine dönecek. Fakat e, bu dengenin Doğu'nun lehine dönmesi Batı'nın hemen çöpe atılması, Batı'nın ortadan kalkması anlamına gelmiyor. Batı varlığını devam ettirecektir. E, iddialı şekilde de devam ettirecektir ama e, eski ağırlığını kaybedecektir ve bunu biz tabii göremeyeceğiz ama iki bin yüz yılına geldiğimizde, iki bin yüz elliye geldiğimizde daha erken de daha şeyler olur. Yani iki bin yetmişler, iki bin altmışlarda bugünkü dengeye göre çok daha doğulu ve e, global bir denge olacak. Yani Batı ile Doğu arasındaki denge daha eşit bir düzleme gelecek. Ama Doğu medeniyeti ağırlıklı bir e, dünyayı göreceğimiz gibime geliyor. Fakat bu bir dakikada olmayacak. Eskilerin deyimiyle Roma bir günde kurulmuyor. Doğu medeniyeti içinde bu kural geçerli. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.